Ne yaptınız? Ne yaptınız siz? Ne yaptınız? Ne yaptınız siz? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi?
Ya kızım benim ne suçum günahım var? O yaptı gördün işte.
Ya o nasıl adam satmak Kudret ya öyle 2 dakikada?
Oğlum lan ne satması? Ben sana eline sopayı al adamın kafasına vur öldürme dedim. Gelirse bizi uyar dedim değil mi?
Ya Kudret ben adamın kafasına hafifçe vurdum, herif kendi öldü ya. Canı azmış adamın ya yenge ya, ben ne yaptıysam sizin aşkınız için yaptım ya. Kader kurbanıyım ben de yenge. Siz hem sizin kaderinizin kurbanı, niye ben oluyorum ya?
Ya tamam oğlum üzülme. Olmuşla ölmüşe çare yok değil mi? Bulacağız artık bir çaresini. Onu düşünelim.
Polisler gelince ne yapacağız Kudret? Ha? Ya 20 yıl ben tek başıma nasıl yatacağım orada ya? Gözünü seveyim ya. Kanka bak 10 yıl 10 yıl böyle şey birlikte yatak, ben sıkılırım orada ya.
Kudret! Kudret! Ne yapacağım ben sensiz? Nasıl yaşayacağım ben sensiz?
Zeliş'im, güzelim. Sen üzülme. Bak ben bulacağım bir çaresini söz.
Ya bir yol yöntem bul, kurtar bizi ya Kudret abi, kurtar ya, kurtar.
Hamdi, Hamdi. Tut şunu bacaklarından.
Ya bacaklarını ne yapacağız bunu ya?
Ne yapacağız oğlum? Cesetten kurtulacağız.
Yavaş, yavaş.
Attı yok mu 2 dakika be? Acayip yoruldum ya.
Ya ne 2 dakikası oğlum, 2 adım attık da.
Yavaş biraz. Bir şey soracağım. Nereye götüreceksiniz?
Ne bileyim kızım, buradan uzak bir yere atalım ki bulduklarında bizden şüphelenmesinler değil mi?
Ama günah. Mefta bu. Öyle karga tulumba davranılmaz meftaya.
Ya bize günah değil mi yenge ya? Adam zaten kazara öldü ya. Biz hayatımız boyunca hapiste mi çürüyelim?
Hadi yürü Hamdi yürü.
Dur, dur, durun. Kaşı oynadı. Ay! Allah! Yavaş olsanıza biraz. Haluk. Haluk. Allah'ım sana şükürler olsun yaşıyor.
<laughs> Amcamın oğlu dirilse bu kadar sevinmem yenge ya.
Zeliş! Hadi kızım, herif ayılmadan gidip kaçalım buradan.
Ya nereye kaçıyorum? Onu böyle bırakamam. Haluk'cum. Haluk. Ambulans çağırmam lazım. Siz gidin.
Zeliş, seni almadan hiçbir yere gitmem ben. Hadi yürü.
Kudretciğim, başımıza bela açılacağı kadar açıldı zaten, lütfen. Lütfen daha fazlası açılmasın. Haluk kendine gelir gelmez ben bir yolunu bulup geleceğim, tamam mı? Hadi gidin siz.
Söz mü kızım?
Söz. Hadi gidin.
Hadi yürü oğlum, koş. Koş lan, koş, koş.
Haluk'cum. Haluk. Haluk.
Haluk Bey.
Ay ben içerideyken bazı sesler duydum dışarıda. Ne oluyor dedim. Kapıyı bir açtım, Haluk yerde. Haluk. Haluk'cum. Haluk iyi misin canım? Gel, gel. Ay, aman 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 yardım etsene. Ay, ah, Haluk'cum. Ah, Haluk'cum.
Niye bahçedeyim ben?
Eve girerken düşmüşsünüz galiba efendim.
Yok canım, içeri girmiştim de sen karşımdaydın.
Yok, ben karşına değildim. Sen yerdeydin. Kafayı çarpmışsın. Hatırlamıyorsun tabii.
Biri benim kafama bir şeyle vurdu. Durmasana, bakınsana etrafa hadi. Kesin benim rakiplerimin işi bu. Beni normal yollarla alt edemeyeceklerini anlayınca... Sen kimseyi görmedin mi Zeliş?
Yok. Görmem, görmedim. Ben kimseyi görmedim de rakip de olabilir, gaspçılar olabilir asıl. Bu aralar burası kaynıyor, gaspçı kaynıyor.
Ortalarda kimse yok efendim.
İyi tamam, git eczane mezane bir şey bul. En kuvvetli ağrı kesici al gel çabuk hadi.
Hemen efendim.
Dur şimdi nereden bulsun bu saatte eczaneyi falan araştıracak. Ben komşulardan şimdi gider bir koşu ağrı kesici alırım. Gel seni ben bir uzandırayım şöyle. Ay. Gel, yavaş, yavaş. Tamam, geç, geç. Sen şöyle uzan, geliyorum ben.
Haluk Bey'e saldıran o iki adam buradan çıktı. Gözlerimle gördüm, beni kandıramazsın.
Kim? Nerede? Buradan mı diyorsun? Kim girmedi ki? Kim çık? İki adam mı çıktı? Kim çıkabilir ki evden? Evden kimse çıkmadı. Ha şey. İki adam. Aa, iki adam kim? Sütçü ve tüpçü. Sütçüyle tüpçüyü gördün sen herhalde. Neyse bak beni oyalıyorsun, adamı ağrı kesici şey yapacağım.
Vallahi Haluk Bey bir kendine gelsin de yarın artık o bakar. Sütçü mü tüpçü mü?
Şoför her şeyi görmüş. Ne yapacağız şimdi? Yandık yine yandık.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Kız, hadi her şeyi geride bırakıp kaçalım buradan.
Ya Kudret salak mısın sen? Ha salak mısın Allah'ını seviyorsan adamın kafasına vurup bayılttık. Nereye gideceğiz şimdi? Dünyanın öbür ucuna gitsek bizi bulur öldürürler. Öldürürler.
Öldürürler değil mi? Tabii ya. Bu herifin arkası da sağlamdır şimdi. Ne yapacağız?
Kadınsal taktikleri kullanacağız yenge. Bak beni dinle. Aksi takdirde üçümüzün birden kellesi gidiverir vallahi ya. Sen sürekli inkar edeceksin yenge. İnkardan gel. Sen zaten iki damla gözyaşı döktün mü hiçbir erkek sana karşı çıkamaz ki yenge. Öyle değil mi ya? Hem sana mı inanacak, şoför parçasına mı inanacak yenge? Şu an sen bir kendine bak, bir şoföre bak ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.